Yine kardeşler Ali Rıza'nın dükkanına gelirler ve bağırıp çağırmaya başlarlar ama bu sefer bir fark vardır.
Ve Ali Rıza oradadır. Kardeşler durumu anlatır.
Himmet bir altın Ali Rıza'ya verir. Ali Rıza da kardeşleri kandırır ve onlara bin lira verir. Aslında altının değeri kendi ifadesiyle iki bin liradır. Yani bin lira kârdadır.
Altınlar için kavga eden kardeşler o para için de kavga ederler.
Himmet duruma müdahale eder ve kardeşler alışverişe giderler.
Kardeşler köylü kıyafetleriyle dikkate alınmayacağını düşünürler ve kılık kıyafetlerini değiştirerek dükkana bir de öyle giderler.
Niyetleri gene altın bozdurmaktı. Ali Rıza kardeşleri görünce onları tersler. Gene ne istiyorsunuz der. Kardeşler altın bozdurmak istediğini söylediler ve bu sefer bozdurmak istedikleri altın dört taneydi.
Ali Rıza ise bu durum karşısında sevindi. Kardeşleri adeta yürüyen altın madeni olarak görür ve onlara yaklaşır. Yedirir, içirir, ikramda bulunur.
Alışverişe götürür onları.
Üstlerini başlarını bir kez daha değiştirirler.